Milliyetçi kesimi temsil eden bir partinin genel başkanının bu şekilde bir çağrıda bulunması mesela. Bu açıklama ile amaçlanan neydi? Yani bu çağrıyı biz nasıl okumalıyız? Terör örgütünün dağ kadrosu. Yapılan açıklamalar Öcalan'ın burada bir etkisinin olmadığını, tamamen inisiyatifin, kontrolün kendilerinde olduğunu ifade ediyorlar.
Öcalan'ı meclise davet ederken Ahmet Özer'i cezaevine sıkan bir sürecin bu meselede topluma kendini izah etmesi neredeyse imkansızdır.
Terör örgütüyle terörist başının olası bir ters düşmesi durumunda DEM Parti'nin hangisinden yana bir tavır sergileyeceğini düşünüyorsunuz?
Biz sadece devleti değil, örgütü de yakından takip edeceğiz, eleştireceğiz. Onlara karşı barış isteyen, çözüm isteyen duruşumuzu ortaya koyacağız. Böyle bir çağrının da hayata geçirilmesi için ciddi bir zaman ve plana ihtiyaç var.
Doğru mu anladım ben mesajınızı? TUSAŞ saldırısı bilinçli bir şekilde yapıldı, süreci baltalamak için yapıldı. Siyaset arenası son dönemlerde hiç olmadığı kadar hareketli. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları, DEM Parti kanadından gelen yanıt, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları ve son olarak C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanması ve yerine kayyum atanması. Sıralarken bile nefesimizi kesen bu konuları DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen ile konuşacağız. Sayın Ekmen, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi günler. Sizi ve izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle, M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin bir İmralı çıkışı oldu. Bu açıklamada günlerdir tartışılıyor. Konuyla ilgili düşüncelerinizi alarak programın startını vermek istiyorum. Buyurun, söz sizde.
Şimdi Sayın Bahçeli'nin tokalaşmayla başlattığı girişim, daha sonra grup konuşmalarında e, siyasi içerik olarak desteklenmesi ve nihayetinde de içinde umut hakkını da barındıran geniş bir çerçeveyle e, meclis kürsüsüne davet e, çağrısında yer aldığı e, nihai bir grup konuşmasına evrildi. Sayın Erdoğan bugüne kadar buna itiraz etmeyen ama bunu teyit eden küçük cümleler kuruyordu. Fakat dünkü konuşmayla Sayın Erdoğan da bunun çerçevesini, içeriğini, hedeflerini teyit etmiş oldu.
Evet.
Ancak bizim açımızdan, yani kamuoyunda bu süreci takip eden siyasetçiler ve medya unsurları açısından bunun devlet nezdinde nasıl bir amaca dönük olduğu, yani tamam P K K'nın silahsızlandırılması söyleniyor ve bunun İmralı'ndan gelecek bir çağrıyla yapılacağı varsayılıyor. Ama Sayın Bahçeli'nin ikinci grup toplantısında Umut Hakkı'ndan eve dönüş yasasına kadar koyduğu bir çerçeve var. Bunların nasıl ete kemiğe büründüğünü zaman gösterecek. E, toplum doğrusu e, bu meseleyle ilgili geçmişte denenmiş ve başarısız kalmış çözüm süreçleri Ve Cumhur İttifakı'nın iş tutuş tarzından dolayı da meseleye büyük bir temkinlilikle yaklaşıyor. Yani zaten Cumhur İttifakı büyük bir milliyetçi retorik üretmişti. Oralarda ne oluyoruz rahatsızlığı. Ee, başta Kürt seçmen olmak üzere diğer muhalefet kesimlerinde de acaba bunun ardında bir kere daha seçilmek, bir kere daha seçilmeye uygun yeni bir anayasa e, mutabakatı üretmek var mı gibi endişe ve kaygılar vardı. E, dün Esenyurt'ta yaşanan olaylar da bu kaygıları e, artıran bir gelişme oldu. Neticede bugün mecliste İYİ Parti hariç muhalefet partilerinin tamamı e, devletin e, görüşmeler yoluyla terör örgütünü silahsızlandırabileceği hususuna mutabık. E, buna açıkça destek açıklandı. Herhangi bir bilgilendirme, herhangi bir bilgi akışı olmamasına rağmen prensipte deyim yerindeyse buna cevaz verildi. Zaten Türk siyasi tarihinde de böyle bir amaç ve niyetle yapılmış en az on iki ayrı girişimi biz tespit edebiliyoruz. Yani geçmişte Mesut Yılmaz, Erbakan, Çiller, Hikmet Çetin, Çevik Bir, Hasan Uğur, yirmi sekiz Şubat sürecinde Öcalan yakalandıktan sonra ve AK Parti döneminde tespit edilmiş en az on iki girişim var. Bunlar maalesef başarısızlıkla sonuçlandı. Türkiye'nin gündeminden terörü kalıcı olarak düşürecek, Türkiye'de silahlı mücadele veren ve amacı Türkiye'ye zarar vermek olan herhangi bir bir örgütün, başta P K K olmak üzere diğer tüm örgütlerin devletin elindeki bütün imkanlar kullanılarak silahsızlandırılmasına prensipte itiraz etmek mümkün değil. İnşallah süreç sağlıklı bir şekilde yönetilir ama ilk baştaki tedirginliği artıran gelişmeler var. Henüz sürece duyulan güveni artıracak bir takım bir tablodan bahsedemeyiz.
Ya şimdi şöyle, sizin de ifade ettiğiniz gibi daha önce de bu yönde girişimler oldu ama milliyetçi kesimi temsil eden bir partinin genel başkanının bu şekilde bir çağrıda bulunması mesela. Bunu şimdi düşünüyorum. Böyle bir şeye ben, biri bana deseydi ya Sayın Bahçeli böyle bir açıklama yapacak, ben hayatta ihtimal vermezdim. Konuyla ilgili M H P tarafında, özellikle M H P'li kesimde, M H P oy veren kesimde bir açıklama var. Ya şöyle diyorlar, siz bu çağrıdaki derinliği anlayamazsınız. Şimdi bu şekilde paylaşımlar yapılıyor özellikle Sayın Bahçeli'nin çağrısından sonra. Şimdi bu açıklama ile amaçlanan neydi? Yani bu çağrıyı biz nasıl okumalıyız? Nasıl değerlendirmeliyiz? Sadece bu şey midir yani, bu bir erken seçim olacak, bir erken seçim yatırımı mı?
Evet, tamamlayayım.
Bir, yani nasıl okumalıyız biz bu çağrıyı?
Yok.
Yok, ben erken seçim ihtimali görmüyorum. Çünkü bizim anayasamıza göre erken seçim kararını alabilmek için ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kararına ihtiyaç var ya da mecliste üç yüz altmışa. Bugün beş yüz doksan üç milletvekili var. AK Parti'nin iki yüz altmış altı vekilini kenara koyduğunuzda diğer bütün partiler uzlaşsa bile erken seçim kararı alamaz. Demek ki Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti'nin bir parçası olmadığı bir erken seçim kararı mümkün değildir. Peki bu şartlarda biz bu girişimin hele hele ekonomide büyük bedeller ödetilmiş ve ciddi bir eksen değişikliği yaşanmışken, yani N A S politikasından enflasyon mu faizi, faiz mi enflasyonu doğru saçmalığından T K Merkez Bankası'nın üzerindeki baskının kalktığı ve Mehmet Şimşek'in bir e, ciddi bir politika değişikliği getirdiği bir dönemde e, ekonomide taşlar yerine oturmadan e, satın alma gücü demesek bile göstergeler, yani enflasyon TÜİK rakamlarıyla dahi olsa e, düşüşe geçmeden e, niçin seçim düşünsünler? E, on sekiz ay geçti. Hala ekonomik göstergelerde bir iyileşme yok. E, bu yıl gerçekleşecek rakamlar e, umut edilen ve öngörülenin çok üstünde. Seneye bir düşüş eğilimi görülebilir ama vatandaşın satın alma gücünün yerine oturması daha e, uzun bir zamana ihtiyaç duyacak. Böyle bir çağrının da hayata geçirilmesi için ciddi bir zaman ve plana ihtiyaç var. Şimdi Sayın Bahçeli'yi bir kenara koyalım. Dünyada devletler çatışma çözümü denen bir yöntemle terör örgütlerini silahsızlandırmaya çalışırlar. Bunun biz yakın tarihte Kolombiya'da, yakın tarihte İrlanda'da gördük, İngiltere'de ve İrlanda'da. Ve şunu iddia ediyoruz ki bütün veriler modern dönemde, çağdaş ulus devletler döneminde hiçbir ulus devletin kendisine karşı baş göstermiş silahlı bir isyanı ya da terör örgütünü tamamen silahlı mücadeleyle sona erdirebildiği kaydedilmemiştir. Dolayısıyla e, örgütle görüşerek silahsızlandırma yaklaşımı dünyada da çok sayıda örneği olan ve adeta ciddi bir sektöre dönüşmüş olan e, bir alan. Şimdi biz de bunu on iki kere denemişiz. Şu anda Bahçeli Erdoğan deniyor. Bunların bir süreç yönetim tarzları olur. İki, bu fikrin kamuoyuna alıştırılması, e, kamuoyuna bu fikre, kamuoyunun bu fikre desteğinin sağlanması diye bir başlık olur. İşte süreçlerin toplum, toplumsallaştırılması diyebiliriz buna. Sayın Bahçeli'nin çağrısı sürecin yönetimiyle ilgili olarak bize bir ipucu vermiyor. Sadece İmralı üzerinden DEM'i de sistemde tutan bir yaklaşım görüyoruz. Ama İmralı ne diyecek? Kandil buna ne cevap verecek? Avrupa gibi cezaevleri, Suriye gibi, Sayın Demirtaş gibi diğer güç odakları, Diyarbakır'daki yerel unsurlar bunlara ne diyecek? Bunu zaman gösterecek. Ama bir sürecin toplumsallaşmasının önündeki en büyük engel ne? Toplumda kabarmış olan milliyetçilik, özellikle Cumhur İttifakı'nın son beş yılda son seçimi de terör ve beka söylemiyle kazandığını dikkate alırsak toplumda yükselen ciddi bir milliyetçilik olduğunu kabul edebiliriz. Şu anda sekiz on tane milliyetçi parti var. Bu partiler her ne kadar aynı havuzdan besleniyor olsalar da demek ki her biri kendisi için bir fırsat penceresi görüyor. Yoksa durduk yere adamlar niye partileşsin? Şimdi bu milliyetçi e, kabarmaya ve söyleme karşı eğer Sayın Erdoğan ya da bir başkası Pandora'nın kutusunu açsaydı, şişedeki cini salıvermiş olsaydı toplumda çok büyük bir karşıtlık üreyebilirdi. Ama Sayın Bahçeli gibi e, her ne kadar geçmişte Öcalan'ın idamını sona e, engelleyen e, sözleşmenin meclise sevkinde imzası olsa bile, her ne kadar bir önceki e, çözüm sürecine çok ciddi itirazlar etse bile sokakta terör ve anarşi e, oluşma ihtimalini engellemiş olsa bile, yani Bahçeli'nin böyle bir geçmişi de var. Ama onun milliyetçi kimliği, onun mücadelesi, onun hayatı böyle bir çağrıyı milliyetçi kesimler nezdinde kategorik reddin önüne geçirtiyor bu hikaye. Yani insanlar düşünüyor, ya Devlet Bahçeli durduk yere böyle bir şey yapmaz, bunun bir bildiği var, herhalde bir devlet hakkı vardır filan diye düşünüyor. Dolayısıyla Bahçeli'nin bir Ekim'den bugüne kadar tam olarak otuz günümüz doldu. otuz gün boyunca bu çağrıyı adeta dozajını artırarak sahiplenmesi ve sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu dün üst perdeden sahiplenmesi, e, ümit ediyoruz sürecin başarıya dönüşmesi açısından bir avantaja dönüşür. Her ne kadar e, sokakta, e, çarşıda, pazarda M H P'li arkadaşlarla karşılaşıyoruz, görüşlerini alıyoruz, soruyoruz. Her ne kadar böyle içten bir sahiplenme yoksa bile liderlerinde vardır bir bildiği modunda kuvvetli bir itirazla da karşılaşmıyoruz.
Evet.
Ee, ümit ediyoruz ee, bu sürece olan inanç ve güven artırılır. Bu sürece karşı e, duyulan kaygı ve endişe azaltılır. Bakınız, sadece destekle mesafe alamazsınız. Sürece karşı olanları da ikna etmeniz lazım. Onların da endişe ve kaygı seviyelerini düşürmeniz lazım. Pardon, on yıl önce Kolombiya'da
Şimdi şöyle, sürecin sürecin karşısında duran bir kesimde mesela özellikle bu terör örgütünün dağ kadrosu. Yani son dönemlerde yapılan açıklamalar, işte geçmişte yapılan açıklamalar, Sayın Bahçeli'nin çıkışından sonra onlar da yeniden gündem oldu. Öcalan'ın burada bir etkisinin olmadığını, tamamen inisiyatifin, kontrolün kendilerinde olduğunu ifade ediyorlar. Yani şimdi bir de işin o ayağı var. Yani
yok, onlar, onlar eski videolar. Onlar iki bin on beş yılı videoları.
Bu tip örgütler, bu konuda ben doktora tezi yazdım. E, meraklı olanlar benim ismimle arattırarak bulabilir, akademik olarak ilgilenenler. E, bu tip örgütler önce deyim yerindeyse masanın kurulmasını ya da güreş minderinin sahanın ortasına çekilmesini tercih ederler. Engelleyecek olsalar bile bunu bu aşamada yapmazlar. Geçmişe de bakın, Öcalan kutsanır, Öcalan romantize edilir ama Öcalan'ın söyledikleri tevil edilerek, tefsir edilerek, şerh edilerek boşa çıkartılır. otuz Mart mektubunda da bunu gördük, çözüm sürecindeki geri çekilmede de gördük. O yüzden şu anda Kandil'den de, K C K'dan da, Avrupa'dan da, yani örgüt içindeki güç odaklarından genel olarak destek açıklaması veriliyor. Çünkü onlar için önemli olan Öcalan'ın kırk beş aylık görüşmeme halinin sona ermesi, yani tecridin sona ermiş olması ki tecrit de fiilen sona ermiş durumda. Bunun da devamının geleceği anlaşılıyor.
Peki Sayın Ekmen, şimdi ben olacağına, olacağına ihtimal vermiyorum ama buyurun.
Dolayısıyla biz, ama bir izin verin bir cümle daha, bir başlık sorunuza bağlayacağım. Bu tip süreçlerde silahlı örgütler gizli örgütlerdir, illegal örgütlerdir. Dünyadaki bütün istihbarat örgütlerinin üzerlerinde etkisi olur. Kendi içlerinde ciddi bölünmeler ve menfaat grupları oluşur. Bir grup destekliyorken başka bir grup karşı çıkabilir. Dünyadaki istihbarat örgütlerinden biri içerideki bazı e, unsurları kullanarak sürece zarar vermek isteyebilir. Sürece başlarken bütün bu riskleri göz önüne almamız lazım ki TUSAŞ saldırısı da böyle bir saldırı oldu.
Evet, onu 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 söyleyecektim ben.
Ee, örgüt resmen sahiplense bile fiilen bunu boşa çıkartabilir. Bu bir kurumsal kararla da olmayabilir. Mesela Ceylanpınar'da iki polis şehit edildi. H P G bunu üstlendi. altı ay sonra dediler ki bu bizim merkezi kararın dışında yerel bir unsurdu. Ama burada da bu sürece destek olmak isteyen e, merkez yöneticilerinin dikkatli olması lazım. Şimdi TUSAŞ'ta yapılan açıklama çok uzun ama birkaç e, kodlama var. Bir, otonom bir grup, iki, fedai bir grup, üçüncüsü e, de, devlete kendini hatırlatmak. Şimdi otonom ne demek? Yani kendi başına hareket etme yetkisi olan bir gizli hücre demek. Ya tokalaşma yirmi birinde olmuş, TUSAŞ yirmi ikisinde olmuş. Eğer Kandil Duman'la haberleşerek otonom gruplara haber gönderseydi, yeni bir gelişme var, bütün eylemliliği durduruyoruz deseydi TUSAŞ olmazdı.
Evet.
Şimdi Ceylanpınar'ın açıklaması ile TUSAŞ'ın açıklaması örtüşüyor ve buradan Kandil'in bu işten bir ders almadığı anlaşılıyor. Çıkıp Kandil Ben bu eylemi reddediyorum. Merkezi bir kararla bu eylem yapılmadı. Bunu da doğru bulmuyorum. Ve bütün unsurlarıma çağrıda bulunuyorum. Bu yeni süreç İmralı'dan yeni bir metin ve mesaj yayınlanmayıncaya kadar bütün eylemleri durduruyoruz diyebilirdi, demedi. İşte o zaman demek ki biz sadece devleti değil, örgütü de yakından takip edeceğiz, eleştireceğiz. Onlara karşı barış isteyen, çözüm isteyen duruşumuzu ortaya koyacağız. Gücümüz yettiğince e, örgüt ile devlet arasındaki bu sürecin devlet içinden, örgüt içinden ya da uluslararası yapılardan bozulmasını engellemeye çalışacağız. Tabii ki bunlar hep iyi niyet açıklamaları benim yaptıklarım. Ancak İmralı'dan bir mektup yayınlandığında bu mektubun içeriğini okuyup örgütün de buna nasıl cevap verme, vereceğini gördüğümüzde daha sağlıklı konuşabiliriz. Bunlar hep e, hayatını çözüm süreçlerini incelemeye adamış bir akademisyenle bir siyasetçinin e, öngörüleri yani.
Ya şöyle mi, doğru mu anladım ben mesajınızı? TUSAŞ saldırısı bilinçli bir şekilde yapıldı, süreci baltalamak için yapıldı.
TUSAŞ saldırısı Ceylanpınar saldırısının bir benzeridir. Otonom bir grup olması bu saldırının örgüte mal olmasını ve örgütün sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Bunun sürece zarar vermek istediği açıktır.
Evet.
Örgüt bu konuda kendi içinde bir soruşturma yaparak kamuoyunu da bilgilendirmek suretiyle bu saldırıdan beri ve uzak durduğunu ortaya koymalıdır ki Bahçeli İmralı bir çağrı yaptığında nasıl gelişecek diye e, kaygılanmasın. Bahçeli desin ki şimdiye kadar hep örgütün bütün unsurları dediler ki İmralı bizi temsil ediyor. E İmralı sizi temsil ediyorsa, siz İmralı'ya geniş bir vekalet verdiyseniz, İmralı hariç kimse konuşamaz dediyseniz, o zaman İmralı konuşmaya başlayacaksa terör eylemleriyle ve milletin aklını karıştırarak e, İmralı'nın gücünü kırmayın denir. Benim demek istediğim budur. E, o videolar eski videolar ama aynısı teker yaşanmayacak, aynı delikten bir daha ısırılmayacağız diye de bir şey yok.
Evet, evet. Şimdi şöyle, bu olan biten karşısında mesela şimdi Sayın Bahçeli'nin açıklamasından sonra DEM Parti'nin bu konudaki tutumu ne söyleyeceği de merak ediliyordu. Ki bir açıklama yaptılar. Bu konuda DEM Parti'nin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani DEM Parti prensipte sürece desteğini açıkladı. Bunun e, Er Sayın Erdoğan'ın bir kere daha seçilmesine e, sebebiyet verecek bir süreç olarak okunmaması gerektiğini ifade etti. E, TUSAŞ saldırısını da e, kınadı. E, daha sonra sahiplenmesine rağmen oradan da geri adım attıklarını görmedim. E, şu anda e, benim gördüğüm DEM Parti ile e, bu sürece dair bir ajanda, bir yol haritası, bir süreç mimarisi paylaşılmış değil. Onlar da Hem devletin hem İmralı'nın tutumunu gördükçe kendi pozisyonlarını e, yenileyeceklerdir. Yani olumlu ya da olumsuz anlamda. E, bu an itibariyle biz e, DEM Parti'yi bu süreç nedeniyle e, eleştireceğimiz bir tablo görmüyoruz. Hep birlikte takip edeceğiz.
Peki e, Sayın Ekmen, terör örgütüyle terörist başının olası bir ters düşmesi durumunda DEM Parti'nin burada tavır olarak hangisinden yana bir tavır sergileyeceğini düşünüyorsunuz? Mesela şimdi az önce de ifade ettiğiniz gibi şimdi DEM Parti saldırıyı kınadı, öbür taraftan terör örgütü saldırıyı üstlendi.
Şimdi bakın efendim.
Şimdi orada bir ters düşme durumu söz konusu oldu.
Olabilir de bizim aktörleri cesaretlendirmemiz, teşvik etmemiz lazım. Terörize ederek, şeytanlaştırarak, onların etkisini azaltarak bir yere varamayız. Yani DEM Partisi'nin P K K ile ilgili söz söylemede bir takım kısıtları var. Bu kısıtları kaşımak, öne çıkartmak, siz bunu yapamadınız, siz bunu edemediniz demek şu anda sürece bir fayda sağlamaz. Yarın DEM Parti açığa düşer mi? Açığa düşerse biz DEM Parti'ye ne deriz? Yarın olsun o gün deriz. Bugünden niye bu varsayımları konuşarak süreç üzerinde bir stres, bir bagaj yaratalım? Zaten bu Esenyurt olayıyla iyice akıllar karışmış durumda.
Ha, oraya da geleceğim şimdi. Bir şey olarak sözlerinizi tamamlayın. Bir Esenyurt olayına geleceğim zaten. Buyurun.
Tamam. Yani ileride şu olursa bu olur diye bugünden kimse hakkında testi kırılmadan tokat atmaya gerek yok. Ee, testi kırıldığında yorumumuzu yaparız.
Peki şimdi sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi bir başka gündem konusu malumunuz Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in önceki gün düzenlenen Şafak Operasyonu'yla gözaltına alınması ve sonrasında tutuklanarak cezaevine gönderilmesi ve yine devamında hızlıca yerine bir kayyum atanması. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle bu az önce konuştuğumuz konularla da aslında bağlantısı olduğu söyleniyor. İşte Sayın Bahçeli'nin açıklamaları vesaire, sonrasında gelinen süreç. Bununla bir alakası var mıdır? Bu zamanlama olarak bu zamanlamasının manidar görüyor musunuz?
Süreçle bağlantısı ancak şöyle yorumlanabilir. Olası bir takım gelişmelere kamuoyunu hazırlamak için biz terörle mücadelede taviz vermiyoruz. TUSAŞ'tan sonra şu kadar hedefi bombaladık ve şu kadar teröristi öldürdük. E, terörle ilişkili olan siyasetçilere de göz açtırmayacağız. İşte bu göz, bu operasyonu yaptık diye bir kendi iç e, e, dinamiklerine bir propaganda dili e, içeriyor olabilir ama bu e, bu eylemi mazur e, hale getiremez. Biz zaten e, kayyum sistemine karşıyız. E, sırayla gidelim. Ahmet e, Özer Hoca'ya e, sorulan soruları tamamını okudum, cevaplarını okudum, e, tutuklama gerekçesini okudum. Burada terörle üyelik ilişkisini ileri sürebilecek bir delil yok. Birçok delil on yıl öncesine ait.
E, adamın evinin kiracısından aldığı para dahi e, e, bir örgütle ilişkilendirilmeye çalışılmış. E, kiracısı çıktı ve aramızda yaşayan bir vatandaş. Ben dün bir cenazeye gittim. Cenazede bir vatandaş yanaştı. Benim kardeşim cezaevinde, bana yardım eder misiniz dedi. Ben de telefonumu verdim. Beni bir saat sonra aradı. Dün olan olayı anlatıyorum. Dedi ki kardeşim otuz yıldır cezaevinde, iki yıl erken çıkması için Adalet Bakanlığı'ndan bize yardım eder misiniz? Neymiş? P K K'dan yatıyormuş. Şimdi bu adam beni aradı diye, bunun gibi on kişi, elli kişi beni aradı diye on yıl boyunca bazen cezaevi nakil talebi geliyor. Bazen cezaevindeki hasta talepleri geliyor. Bunun içinde P K K'sı var, Hizbullah'ı var, FETÖ'sü var, şu var, bu var. Biz bir örgütle ilişkili diyebilir miyiz herhangi birisine? Dolayısıyla burada bu dosyanın içi boş. Tutuklama gerekçesindeki fiillerden hiçbiri, bırakınız terör örgütü üyeliği, soruşturmaya dahi konu olabilecek fiiller değildir. Hadi soruşturma yapıyorsunuz, adamı gece sabah beş buçukta evinden alamazsınız. Adamı davet edersiniz, dinlersiniz, gözaltında tutmazsınız, alelacele tutuklama yapmazsınız, görevden almazsınız. Görevden alırsanız yerine meclisten üye atarsınız, seçilmeni sağlarsınız, dışarıdan kaymakam atamazsınız. Ve ben şunu anlamakta zorlanıyorum, toplum da zorlanıyor.
Ama şöyle şimdi Sayın Ekmen, süreç bu kadar hassasken, süreç bu kadar...
E, izin verin, son cümle.
E, buyurun.
Öcalan'ı meclise davet ederken Ahmet Özer'i cezaevine sıkan bir sürecin e, bu meselede topluma kendini izah etmesi neredeyse imkansızdır.
Ya kesinlikle ben de sizin gibi düşünüyorum ama şöyle bir şey, yani bu süreç bu kadar hassasken basit bir telefon araması yüzünden belediye başkanını şafak operasyonuyla gözaltına alıp sonrasında apar topar tutup cezaevine gönderilmenin de biraz bana böyle, yani illaki ben şöyle düşünüyorum, yani illaki elde sağlam deliller, kanıtlar olduğunu düşünüyorum yani orada sizin...
Bu şu anlama gelebilir, bu şu anlama gelir. Ben İmralı'yla görüşüyorum. Hiçbir kanıt yok, yok, yok. Hiçbir kanıt yok, hiçbir sağlam delil yok. Bunun iki anlamı olabilir. Birincisi, kendi iç kamuoyuna bu görüşmeleri yanlış bulduğunu ifade eden yüzde yetmişe merak etmeyin ben gereğini yapıyorum demektir. İkincisi, DEM tarafına görüşmeler var diye e, sizinle ilgili süreçleri e, tamamlandı düşünmeyin. E, her an e, yeni bir soruşturma konusu olabilir. Biliyorsunuz bu Esenyurt'ta Ahmet Özer Hoca kent uzlaşısı adı altında DEM'in ve C H P'nin birlikte desteğiyle seçilmiş birisiydi. Dolayısıyla bu ismin hedef alınmış olması e, aynı zamanda e, DEM siyasetiyle ilişkili bir e, tutuma işaret eder.
Sayın Ekmen, programımızın da sonuna geldik yavaş yavaş. Sizin de zamanınız kısıtlı. Öncelikle teşekkür ederim vakit ayırıp sorularımıza cevap verdiğiniz için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım, programımızı kapatalım. Buyurun.
Ben teşekkür ediyorum. Karanlıkta körün Fili tarifi gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bir elimizde yeterli kadar bilgi yok. Yapılan açıklamalardan durumu anlamaya çalışıyoruz. Geçmişteki tecrübeler ve dünya örneklerine bakarak yorumluyoruz. Ee, bu sürecin doğru yeni yönetilerek neticelenmesi ve Türkiye'de terörün kalıcı olarak sonlanması en büyük dileğimizdir. Ee, biz de bu dille, bu anlayışla, bu yaklaşımla süreci takip etmeye devam edeceğiz.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen ile gündemi ve gündemdeki konuları konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.